Evet, Antalya'dan gelen arkadaşımız Sümeyra Yıldırım bizler için Dilaver Cebeci'den Sitare şiirini okuyacak. Zaten hazırmış. Alkışlar onun için. Tabii ki. Okuma sandalyesi için, masası için hemen yardımcı olalım. Ayaklık da ister misin? Tamam. Evet, tekrar alkışlarınız.
Seninle konuşurken sitare, aklıma yıldızlar dökülüyor. Bir çaresiz zühre oluyorsun Babil caddelerinde. Ateş gözlü kahinler koşuyorlar arkandan. Binlerce meşalenin ışığı kımıldıyor saçlarında. Gökyüzü tıklım tıklım, ziguratlar tıklım tıklım. Dönüp dolaşıp dudaklarına takılıyor aklım. Ah, benim bu akıldan sıyrılmış aklım. Kimi gün boşlukta konacak yer bulamayan, kimi gün inatçı yosunlar gibi kepez diplerine yapışan aklım. Gözlerine baktığım zaman sitare, bütün çöllere ay doğuyor. Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor, yoksa dudakların mı anlayamıyorum. Bazen sapsarı bir benizle geliyorsun. Yorgun çizgileri alnında uykusuzluğun. Biliyorum içinde bir sızı var. Bıçak ağzı gibi bir sızı var. Bu sızıdır işte seni verimsiz kılan. Züheyr'in soğanı gibi keremsiz kılan. Kuzeyden güneye, güneyden kuzeye. Hey! Gidip geliyorum bu çöllerde. Kureyş'in heybetli ve inatçı develeri hiç aldırmadan benim esmer sevdama geviş getiriyorlar ufka bakarak. Ben kaçıp Yesrib'e sığınıyorum. Yesrib bahane. Bir kitaba sığınıyorum. Dağda, ovada, vadiyede okuduğum hep Elif. Elif diyorum sitare.
Sineme elif çekiyorum. Ah minel aşkı ve halatihi. Çok eski bir gerçektir bu. Biliyorum. Sinsi bir yağmur altında beraber yürüyoruz ve ikimiz de ıslanıyoruz. Ben ne yağmurlar gördüm sitare. Ben kaç kez iliklerime kadar ıslandım. Bir gün bu şehrin kirli yağmurları alıp götürdü beni. Gidip bir Uygur çadırında göğü dinledim. Kara bulutlar küklerken bir Kaşgar sabahında oturup Apronçurtigin ile seni konuştuk. Bakışlarımı sunuyorum. Tereddütsüz alıyorsun. Gizli bir tebessümle çağırıyorum. Geliyorsun. Kaşı karam, saçı karam, gözü karam. Umay gibi yumuşak huylum. Nereden çıktın karşıma böyle? Sesin ılık bir bahar güneşi gibi. Iğıl ığıl akıyor içime. Asya'nın bozkırlarında ordular düşüyor peşime. Yığılıp kalmışım bu Anadolu toprağına. Sitare, adam akıllı yorulmuşum. Ellerin böyle olmamalıydı. Ellerine acıyorum ve kim bilir kaç zamandan beridir kalbimi öğütlüyorum. Durup durup ıssız yerlerde güçlü ol ey kalbim, güçlü ol, daha çok işimiz var diyorum. Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor yoksa dudakların mı anlayamıyorum.
Evet, alkışlar Sümeyra için. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına, yüreğine, nefesine sağlık. Peki, şimdi